Şimdi bununla ilgili bazı tezleri tartışmak istiyorum. Mesela bunların birincisi şu an benim gördüğüm iktidarın sahiplendiği ana yaklaşım olarak Türkiye büyümezse küçülür tezi.
Hocam benim de çok merak ettiğim bir konuya girdik bir yandan. Türkiye gerçekten Orta Doğu'da özellikle büyümezse küçülür mü?
İlk olarak şunu söyleyeyim. Bu tez bugünlerde çok popüler oldu ama aslında o kadar yeni bir tez de değil. Bu ara ara tartışılan bir tez. Türkiye kabuğuna artık sığamıyor. Kabuğunda kalırsa aslında kendi içini yiyecek. Türkiye'yi mutlaka açmak lazım vesaire gibi. Özellikle seksenlerden beri konuşulan bir tez bu. Hatta yani Turgut Özal'a kadar götürebileceğimiz bir tez bu. Kenan Evren'e kadar götürebileceğimiz bir tez bu. Türkiye'nin sürekli olarak o zaman da Irak'la ilgili bir mesele vardı doksanlara gittiğimiz dönemde. Türkiye'nin buraya yönelik bir açılım yapması gerektiğini savunanlar tam, tam tersi bir yerde durup buraya e, Türkiye'nin aktif şekilde müdahil olmasının Türkiye'nin zaten kırılgan olan yapısını hem ekonomik hem siyasal olarak çok daha ciddi zarara uğratacağına inananlar. Bununla ilgili bir bölünme vardı. Ama bu konu iyice acil bir noktaya gelmeye başlayınca daha sık tartışılır oldu. O yüzden önce onu söyleyeyim. Yani bu bir gerçekten bir vizyon tartışması Türkiye'ye dair, Türkiye'ye ne yapmamız gerektiğine dair falan. Bu da Türkiye'nin bir kaynaklarıyla iki kimliğiyle ilgili bir soru. Yani Türkiye kimdir? Nasıl bir devlettir? İkincisi, bu kim olduğunu değiştirecekse olacak yeni Türkiye'yi karşılayabilecek kaynaklara sahip mi? Yani burada konuyu genelde şöyle tartışıyor insanlar. Türkiye kimdir ve bundan sonra ne olacaktır diye tartışıyorlar ve bu Türkiye'ye uygun mu tartışması yapıyorlar. Yani ulus devleti başka bir şeye dönüştürelim mi, dönüştürmeyelim mi? Hatta ulus devlet olmaktan çıkarıp başka bir devlete çevirelim mi, çevirmeyelim mi? Ama kimse şunu konuşmuyor. Ya işler istediğimiz gibi gitmezse, hadi diyelim herkes uzlaştı, tamam, Türkiye'yi artık başka bir Türkiye yaratıyoruz. Buna herkes mutabık, süper, harika falan girdik. Ama işler istediğimiz gibi gitmedi ve kontrol etmemiz, müdahale etmemiz gereken bir sürü şey oldu. Türkiye'nin kaynakları buna yeterli mi? Çünkü eğer yetmezse Türkiye'nin bu sefer tam tersi parçalanmasına neden olacak bir süreci de getirebilir. Yani bu bir aslında hesaplama meselesi de. O yüzden de konuya şöyle bakmak gerekiyor. İlk adım olarak şunu diyelim. Türkiye'yi neye çevirmek istiyorlar? Şimdi en büyük vizyonda dahi, daha yeni Osmanlıcılık diyebileceğimiz vizyonda dahi Türkiye'yi daha Orta Doğu ve e, Türk dünyasını açmakla ilgili bir vizyon var. Şimdi burada da Türkiye'yi buraya açtığınız zaman haliyle Türkiye'yi bugün tanımladığınız şekliyle tanımladığınız zaman oradaki toplumları içinize katmanız mümkün değil. Çünkü e, ki bunun da ilk adımlarını görüyoruz. Birazdan ona gireceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türk-Kürt-Arap ittifakından bahsediyor. Kardeşliğinden de değil, dikkatini çekelim. Bir kere Türk-Kürt değil, Türk-Kürt-Arap. Arap eklendi mesela. Yani Türkleri, Türkiye'nin içinde Türk ve Kürt var evet ama eser miktarda Arap vardı. Yani sığınmacı olarak gelenleri saymıyoruz. Onlar Türkiye'nin kurucu unsuru değil. Savaştan sonra sığınmış insanlar. Onun dışında Arap kimliğine sahip olanlar gelene kadar başka bir sürü kimlik de var. Yani eğer Türkiye'nin kurucu unsuru olarak sayıyorsak neden Arapları? Örneğin Çerkez sayısı daha çoktur Arap'tan. Yani sığınmacıları çıkarttığımız zaman. E o zaman neden Türk, Kürt, Çerkez demedi? Hani bir dönemde öyle bir moda vardı. Türk, Kürt, Çerkez ve derdi biz bu mozaikçiler diyeyim. Mozaik, mozaik diye tanımlayanlar.
Ne oldu o Çerkezler hocam?
Şimdi ya duruyorlar, bir şey olmadı işte. <laughs> Bölgeye yönelik inşa olduğu için Türk, Kürt, Arap oldu bunun adı. Şimdi bu işte tesadüfi değil. Yani belli ki kimlikle ilgili başka bir inşa süreci söz konusu. E, burada da işte belli toplulukları e, Türkiye Devleti'nin, yeni Türkiye Devleti'nin diyeyim, düşünülen Türkiye Devleti'nin içinde var olabilecekleri bir model düşünülüyor ki böyle bir cümle edildi bana göre. E şimdi bunlar nerede yaşıyor bu insanlar? Türk, Kürt ve Arap. Orta Doğu'da yaşıyor. Bütün üçünün birlikte bulunduğu bölgede. E nerede güç boşluğu var? Orta Doğu'da güç boşluğu var. Şimdi tahminimce işte Türkiye'nin bölgeye yönelik büyütülmesi için bir şey deneniyor olabilir. Bu hayata geçer geçmez ayrı mesele. Ama bölgeye yönelik hem Arapların kendini ait hissedeceği, hem Kürtlerin ait hissedeceği, hem Türklerin ait hissedeceği bir model bulmak zorundalar. Şimdi bunu özellikle eğer işin içine Arapları da katıyorsak Türkiye'nin kurucu modeliyle yapmak çok mümkün görünmüyor. E o zaman Türkiye'nin kurucu modelini de değiş- değiştirmeleri gerekiyor bunu kurgulayanların. E bu ne demek? Bizim bildiğimiz anlamıyla ulus devletin ilgası demek. Ortadan kaldırılması demek. E bu da zaten on yıllardır Amerika'nın söylediği şey. Türkiye'yi değiştirin falan. Şimdi bunu değiştirdiğiniz zaman da bir sürü soru çıkıyor ortaya. Şimdi ben hiçbir yorum yapmadan modelleri sadece konuşuyorum. Şimdi bir, daha federatif bir şey yapıyorsanız o zaman bu bir, bir şey. İki, daha Osmanlı'ya benzer bir şey yapıyorsanız, şimdiki Amerikan elçisinin falan dillendirdiği şey, o zaman sadece federatif vesaire bir şey değil. Yani daha bizim bugün bildiğimiz modern devlet tipi değil. Tam tersi çok hukuklu, çok kimlikli. Bu kimliklerin ayrı ayrı tanımlandığı ve tanımlanmış olan kimliklerin de ayrı hukuki muameleleri kendilerine hak gördüğü bir modele gitmeniz lazım. Bu da daha Lübnansal işte. O da çok tartışıldı geçenlerde. Daha Bahçeli'nin bir açıklaması üzerinden tartışıldı ama bu da Lübnanlaşmanın bir parçası oluyor. Ee, ve aslında Osmanlılaşmaya dönüyor. Bu günümüz için uygulanabilir bir model mi değil miye geliyor olay. Ve üçüncüsü tabii ki Bütün bunlara angaje olmayıp daha Türkiye olarak kalıp, bizim bildiğimiz ulus devlet olarak, Türkiye olarak kalıp, yani vatandaşlık bağıyla herkesin bağlı olduğu ve buna göre Türk-Kürt ona hiç bakılmadan e, hukukta yazan kural kadar hakkının ve hukukta yazan kural kadar yükümlülüğünün olduğu bir devlet modelinde kalıp bölgeye ticaretle, işbirliğiyle, başka modellerle yaklaşmak. Bu da üçüncü bir. Ya bunların hangisini seçeceğiz meselesi. Şimdi bunu tartışmak için bence bir kere her şeyden önce şunu tartışmak lazım. Yani Türkiye'nin şu an bunu yönetebilecek kapasitesi var mı? Yani Türkiye'nin Orta Doğu'yu yönetebilecek tek başına, yani e, İran'a rağmen, İsrail'e rağmen ve gerektiğinde Amerika kendisine karşı çıkarsa veya ilerleyen zamanlarda Rusya, Çin kendi yaptığı politikalara karşı çıkarsa bunlara rağmen Orta Doğu'yu yönetebilecek kapasitesi var mı sorusuna bakmak lazım. Tamam mı? Ondan sonra yani bu yoksa zaten bunu tartışmamak lazım. Bu bir çılgınlık olur yani. Bunu ben birazdan tartışmak istiyorum. Bu çünkü bir güç sorunu. Güç yani kimliği, hukuku, anayasayı hepsini geçiyorum. Güç sorunu ya. Eğer böyle bir gücü yoksa süper iyi niyetli, süper doğru bir hamle bile yapıyorsanız tam tersi zarar görürsünüz. Yani bir şeyi iyi niyetli yapıyor olmak onun istediğiniz sonuca ulaşacağını size garanti etmez bir kere. Yani daha hiç kendi görüşümü bile koymadım, dikkat edersin. Şimdi bu soruyu zaten güç meselesini sonra konuşacaksak Türkiye nasıl bir devlet ve oluşacak devlet tipi Türkiye'nin işine yarıyor mu yaramıyor mu? Biraz buna değinmek gerekiyor. Şimdi Türkiye bir kere bir imparatorluk bakiyesinden kurulmuş bir devlet ve Türkiye aslında farklı toplumları, Osmanlı iken daha Türkiye diye bir devlet yokken farklı toplumları bir arada tutmak için çeşitli modelleri denemiş. Bunları başaramayacağını görünce sadece bugün bildiğimiz anlamıyla Türklere ve onun dışına, yani mesela Kürtlere ve geri kalan herkese dayanan bir ülkeyi kurgulamış olan bir ülke. Bunu da işte meşhur Yusuf Akçura'nın üç tarzı siyaset çalışmasında arayanlar bulabilir, ayrıntılı bakmak isteyenler. Önce mesela Tanzimat döneminde Osmanlıcılığı deniyor. Yani daha Balkanlar bizde vesaire. Ee, Hristiyanlar var, e, Balkan'daki yani Avrupalı diğer toplumlar var, Araplar var, Müslümanlar var falan. Bunu diyor ki bir Osmanlı kimliği yaratalım, tutalım. E, çünkü zaten herkes mecliste kendisini temsil ederse, hakları verilirse, yükümlülükleri verilirse, Batı tipi bir devlet kurarsak onların kendileri için ayrı bir devlet aramalarına gerek yok diyor. Ama bu başarısız oluyor çünkü bir yükselen milliyetçilik var vesaire. Ve aynen o zamanda da Osmanlı'nın böylesi bir durumda bu toplumlar isyan ederken bölgeyi kontrol edecek gücü kalmamış durumda. Güç dengelerine dayandığı kadar aslında Osmanlı o dönemde ayakta, Osmanlıcılığın denendiği dönemde. Dolayısıyla tutamıyor ve Osmanlıcılık çöküyor. Çünkü neden? Balkanlardaki bütün toplumlar kendi ulus devletlerini kuruyorlar ve bizimle savaşıp bizden kopuyorlar. E geriye ne kalıyor?
Türkler, Kürtler, Araplar. Bunların ortak paydası ne? İslam. Ne oluyor? İkinci Abdülhamit döneminde İslamcılık bu sefer deneniyor. Diyor ki bizim ortak paydamız olan İslamcılıkla tutalım vesaire. Birinci Dünya Savaşı'nda bu da çöküyor. Neden? Gidiyor Araplar İngilizlerle işbirliğiyle beraber biz kendi devletimizi kuracağız diyorlar. Araplar derken bu arada aslında belli hanedanlar ve onların kontrol ettiği herkes. Yani Arap ulus bilinci ellilere kadar tam gerçek anlamda inşa edilmiyor bir yandan. Ama olsun. Sonuçta Araplar yapıyor. Yani İslamcılık da çöküyor. Yani İslam üst kimliğinin Müslüman toplumları bir arada tutmayı garanti eden bir şey olmadığı, yine Müslüman Arap, Müslüman Türk diye ayrı ayrı devletlerin kurulabileceği de görülünce ikinci Abdülhamit döneminde bu da çöküyor. Ve üçüncüsü olan Türkçülükle beraber Anadolu'da yeni bir mücadele başlıyor. O da daha Turani Türkçülükle Mustafa Kemal Türkçülüğü yönünde ayrışıyor. Yani burada daha farklılıkları da içeren e, Türklerin kurucu iradesiyle e, bir devletin kurulduğu ama kendisini vatandaşlık bağıyla bu ülkenin parçası hisseden herkesin de eşit haklara ve eşit yükümlülüklere sahip olduğu bir devleti kurgulayalım diyen e, e, hareket Mustafa Kemal gibi bir lideri de bulunca e, imkansızı başarıyor ve burada devleti kuruyor. Yani yoksa zaten bu da başarısız olacaktı ve Sevr'le beraber e, ülke dağılacaktı. Küçücük küçücük devletler kurulacak. Şimdi ülke bir kere böyle bir hikayenin ardından kuruldu. Yani Türkiye bir günde kurulmuş ya da böyle bir devletin içinde yaşarken yaşayan bir topluluk, hadi biz biz artık ayrı devletiz, biz Osmanlı'dan kopuyoruz diyen Türkler ve Kürtlerin kurduğu bir devlet değil burası. Bir imparatorluk dağılırken dağıtanlara karşı mücadele eden ve o edenlerin belirlenmiş bir alanı, biz buna misak-ı milli diyoruz. Onun çok büyük bölümünün yer aldığı bir kısım için mücadele eden insanların kurduğu bir ülke. Dolayısıyla bu ülkeyi nasıl biz bir arada tutarız diyenlerin kurduğu bir ülke. Ve buna formül olarak da bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan beri gelen bir gelenekle iki tane temel şeyin üstüne kuruyorlar. Bir, üniter devlet modeli üstüne. İki, eşit vatandaşlık modeli üzerine. Yani eşit vatandaşlıktan kastı şu. Sen Türk de olsan, Kürt de olsan, Japon da olsan, sana bir Türk nüfus cüzdanı verilmişse senin bu ülkeden alacağın bir hak var ve sen e, Türk de olsan, Kürt de olsan diğer kişiden daha fazla hakka sahip olamazsın. Bunu sana sağlayan birisi varsa o hukuku çiğniyordur, cezalandırılmalıdır. Ama aynı şekilde sen Türk de olsan, Kürt de olsan, Japon da olsan aynı yükümlülüklere sahipsin. Eğer bunları yapmazsan yine ceza, cezalandırılırsın. Bunun üstüne kurulu bir şey. Şimdi bu yürütüldü mü, yürütülemedi. Ayrı mesele. Şu an yani sadece bunu kimlikler üzerinden düşünmeyelim. Belli bölgelerle belli bölgelerin arasındaki gelişmişlik oranından tutun da büyük para sahiplerinin sahip olduğu gözle görülen ama hukuki olarak görülmeyen ayrıcalıklarla yoksulların sürekli çektiği sıkıntılara, E, vergi yüküne kadar gider bu yani. Neden sürekli olarak toplumu orta sınıflarla alt sınıfların taşıdığı ama zenginlerin hiçbir şeye karışmadığına kadar gider. Yani bu gerçekten hukuki eşitlik, toplumsal eşitliğe yansıdı ve eşit vatandaşlıkla bir ulus inşa edilebildi mi? Edilemedi. Bu konuda eleştiri yapanlar haklı. Ama işin köküne biz bugün bakmamız gerekiyor. Yani düzeltilmesi gereken nokta mı var ve bu eşit vatandaşlığa mı gelmemiz gerekiyor? Yoksa zaten bu yanlış kurgulandığı için bütün bunlar oluyor ve o vatandaşlığı yeniden mi kurgulamamız gerekiyor meselesine gelmemiz gerekiyor. Şimdi burada Türkiye büyümezse küçülür diyenler bunun baştan yanlış kurgulanmış olduğunu veya bunlar ben, benim gördüğüm ikiye ayrılıyorlar veya artık günümüzün dünyasında bu kalıbın bölgeyi yönetmeye yetmeyeceğini söylüyor. Ve şuraya getiriyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de bir eşit vatandaşlık kurgulanamamıştır. E, hukuki olarak herkes eşit dense de e, örneğin zengin fakirden, Türk Kürt'ten başka çeşitli toplumsal ayrımlar vardır. Ve bunlar işte bürokraside kadro bulmaktan zenginleşmenin engellenmesine çeşitli yöntemlerle aslında toplumda yerleşmiş bir yapı vardır. Ve biz bunu hukuki olarak garanti altına almazsak o zaman bu eşitlik aslında hiçbir zaman gelmeyecektir diyorlar. Birincisi bu. İkincisi ise bunun bir adım ötesine gidiyor. Diyor ki bölgede yeni bir yapı şekilleniyor ve artık sizin bildiğimiz anlamıyla Türk-Kürt eşittir deseniz bile ayrı bir Kürt entitesinin Orta Doğu'da oluştuğu bir bölgede buna tamamen tarafsız kalıp biz kendi içimizde eşit bir şey kurduk deyip kenara çıkma şansınız yok. Çünkü Kürtlerin bir kısmı kendini eşit hissetmiyor ve orada eşit hissedecekleri bir Kürt yapısı oluşursa o zaman onlarla birleşmek yönünde zaten bir şey kuracaklar. Bir, bir hareket kuracaklar. O yüzden siz mevcut yapıyla bunu götüremezsiniz. Tam tersi bölgeyi içerecek daha büyük bir plan önerip eşit vatandaşlığı onun üstüne yeniden kurgulamazsanız bu sefer Türkiye'de yaşayan Kürtlerin bir kısmı, yani P K K çizgisine yakın olanların bir kısmı orada sizin dışınızda soyut kaldığınız, bağımsız kaldığınız, örneğin Suriye'deki Kürt entitesiyle günü geldiğinde birleşmek için harekete geçecektir. O yüzden onlar böyle bir şeye girişmeden siz orayı da kapsayacak ve yeni bir vatandaşlık tanımında içerecek bir politika geliştirmek zorundasınız diyen, daha aslında bunu jeopolitiğe bağlayan bir yaklaşım var. Yani bir tanesi daha anayasacı, daha teorik bir yerden bunu alıyor. Bir tanesi daha jeopolitik şartların zorlamasıyla Türkiye'nin bunu yapmak zorunda olduğu üzerinden kurguluyor. Yani özellikle mesela daha şey sorusuna yanıt verenler bunu söylüyor. Ya M H P bu işe nasıl girer? Türkiye'nin Milliyetçi Partisi buna nasıl giren diyen, diyenlere benim okuduğum yanıt verenler işte buradan gidiyor. Diyor ki yani zaten şartlar şey yapıyor. Türkiye bu şartların inisiyatifini alıp kurgulamaya çalışan bir ülke olarak kendisini konumluyor diyor. Ama bunu konumladığınız anda şundan vazgeçiyorsunuz işte. Bir yönüyle Osmanlı'ya dönüş oluyor.
Buradan kastettiğim şey de şu, Osmanlı'nın birçok yönü var. Şey anlamında dönüş demiyorum. Çok hukukluluğa, Osmanlı millet sistemi vardı ya, sen milletine göre, milletten kasıt ama dini milletlerdi bunlar. Hukuki sorumluluk ve yükümlülüğün başkaydı. Örneğin askerlikle ilgili askere gitmiyordu gayrimüslim ama bunun karşılığında da vergi veriyordu falan. Ya herkese göre değişiyordu. Müslümansan vergin azalıyordu ama askerlik yükümlülüğün oluyordu falan filan gibi böyle çok sayıda hukuk, farklı gruba farklı hukuk uygulanıyordu. Bu o dönemin yönetimiydi. Buna geçmek anlamında söylemiyorum ama Osmanlı'daki gibi bir üst yönetim yaratıp altında farklı yönetilecek muhataplar yaratmak yönünde bir politikaya gidiliyor olabilir. O anlamda bir yeni Osmanlıcılık olabilir bu. Ama işte bu da bunu nasıl bir devlet modelinde kurgulayacağımıza getiriyor. Yani buna şimdi o zaman hangisi daha doğruyu demeden önce yönetim modeli, düşünülen yönetim modeline bunu da açmamız lazım. O da yine günümüzde sloganlaştırılmış başka bir şeye getiriyor. İşte birilerinden ben bunu duydum. Türkiye Birleşik Devletleri diye bir şey çıktı şimdi de.